Merhaba kardeşlerim. Bu yapacağımız işlem hayatınızdaki giden kişinin size sevgiyle geri gelmesi için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir. Bunun için ne yapıyoruz? Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra iki sefer yapıyorum. Bu iş kağıdı toprağa gömüyorsunuz evinize yakın bir yere ve bana Instagram üzerinden ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diyen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımda üzerinizdeki bu sorunların, problemin nereden geldiğini çözümlüyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırıp üzerindeki sorunun, problemin nereden geldiğini bulmaktır. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kazayı def eden bir işlem yapıyoruz. Kazayı def etme, arabanıza giderken olumsuz şekilde sıkıntı problemi almamanız için bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve arabanızın içinde ya da motor kullanıyorsanız motorunuzun içinde saklayın. yirmi gün içinde birçok kazadan korunmaya başlayacaksınızdır. Dediğim gibi yaptığımız işlemlerin hiçbir günahı yok. Sadece hakları yazıyoruz ve kişinin haklarıyla gidiyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalına geliyorsun öncelikle. Ben bakımlarını yapıyorum. Bakımlarını yaptıktan sonra bu falları yaptırsan daha iyi olur kardeşim.